Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde Instagram sayfamda bir durum paylaşmıştım. Bu durumda otoplus merkezlerinden birine gideceğimi ve belirlediğiniz üç otomobilin kıyaslamasını yapacağımı söylemiştim. Şimdi Vega A V M içerisindeki otoplus merkezindeyiz ve sizin belirlediğiniz üç otomobilin kıyaslamasını yapacağız. İsterseniz hep birlikte içeri geçelim. Kıyaslamadan önce otoplus sisteminden biraz bahsedeyim. Hadi gidelim. Letgo'nun Otoplus'ı aslında kurumsal bir ikinci el araba alım satım platformu. İkinci el araba alım satımı ülkemizin kanayan yaralarından bir tanesi. İşte tam burada otoplus devreye giriyor ve bize zahmetsiz, güvenli bir alış satış süreci yaşatıyor. Showroom içinde farklı alanlar bulunuyor. Bu kısımda satış müdürleri var. Aracınızı almak, satmak istediğiniz zaman buradaki müdürlerle görüşebiliyorsunuz. İleri doğru gittiğimde ekspertiz kısmını göreceksiniz. Ekspertiz kısmının güzel tarafı şu. Aracınızın ekspertizi yapılırken tüm ekspertiz sürecini buradaki camdan izleyebiliyorsunuz. Çok güzel rahat koltuklar var orada. Koltuklara oturup aracınıza nasıl ekspertiz yapıldığını burada detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Yine bununla birlikte Otoplus'ın içerisinde kredi ve sigorta uzmanları yer alıyor. İşte onların bir tanesinin odası da burada. Kredi ve sigorta uzmanları ise araç alımından sonra kredi işlemlerinize ve sigorta işlemlerinize çözüm buluyor. Şimdi hep birlikte otopark tarafına geçelim. Beni en çok heyecanlandıran taraf otopark tarafı. Çünkü üç tane çok güzel otomobil var orada. Bu otomobillerin kıyaslamasını yapalım, bunları anlatalım ve Otoplus'tan bu otomobilleri aldığınızda ne gibi avantajları var onlardan bahsedelim. Haydi gidelim. Seçmiş olduğunuz üç tane otomobili tanıtacağım önce size. Bir tanesi ikon paketli bir Renault Captur. Diğeri Allure donanım paketli Peugeot iki bin sekiz ve diğeri de G S Line donanım paketli bir Opel Mokka. Bu üç otomobil aynı sınıfta yer alıyor. Üçü de B crossover ve fiyatları da birbirine oldukça yakın. Aslında bu üç otomobilin piyasaya sürüş tarihleri de birbirine çokça fazla yakın. Peugeot ve Captur iki bin on dokuz yılında piyasaya sürülmüştü. Opel ise iki bin yirmi yılı itibariyle görücüye çıktı. Bu otomobillerden sağımda görmüş olduğunuz iki tanesi aslında aynı platforma sahip. Bu iki otomobil de P S A grubunun E M P bir adını verdiği platform üzerine inşa edilen otomobiller. Renault Captur ise grubun C M F B platformu üzerine inşa edilmişti. Şimdi bu Captur'un ve diğer otomobillerin ülkemizde farklı donanım paketleri var. Captur Icon iki bin sekiz ise Allure donanım paketiyle geliyor. Yani bu iki otomobilin dolu versiyonu ama sportif olmayan versiyonu. Opel G S Line donanım paketiyle geliyor. Yani hem dolu hem sportif olan versiyonu. Bunun benzeri bu iki markada da var. Mesela Peugeot tarafında G T Line'lar var. Renault tarafında da R S versiyonları var. O iki otomobil sportifliğiyle bu arabadan birazcık farklılaşıyor diyebiliriz ama donanım seviyeleri neredeyse aynı, fiyatları da birbirine oldukça fazla yakın. Sağımda görmüş olduğunuz bu iki otomobilin üzerinde P S A grubunun üretmiş olduğu üç silindirli ve PureTech adını verdiği bir nokta iki litrelik yüz otuz beygir güç, iki yüz otuz newton metre tork üreten motorlar yer alıyor. Bu motorlar sekiz ileri Klasik tip bir şanzımanla birlikte gönderiliyor. İsterseniz manuel versiyonlarında satın alabiliyorsunuz ama bu otomobilin en güzel tarafı sekiz ileri klasik tip şanzımanla geliyor olması. Renault tarafında ise işler değişiyor. Renault tarafında sunulan motor bir nokta üç litrelik dört silindirli, oldukça güçlü ve sesi muhteşem olan bir motor. üç silindirli PureTech motorların sesleri de gerçekten güzel ama bir üç motorun ses karakteri bana göre çok daha iyi. Bu motor yüz kırk beygir güç ve iki yüz altmış Newton metre tork üretiyor. Hacmine göre tork seviyesi gerçekten çok güzel. Diğerlerinin tork seviyesi de güzel. Çünkü bir iki motordan iki yüz otuz Newton metre tork alıyorsun. Renault tarafı ise bir üç motordan iki yüz altmış Newton metre tork alıyor. Bu motorun iki yüz yetmiş Newton metre tork üreten versiyonları da var. Renault tarafında bu motorun yüz otuz, yüz kırk ve yüz elli beş beygirlik versiyonlarını alabiliyorsun. Tabii bu motorun farklı firmalarda yüz altmış beygirlik versiyonları da var. Renault ile birlikte Dacia, Nissan ve Mercedes gibi otomobiller kullanıyor. Bu otomobilin üzerindeki motorsa P S A grubunun tamamı tarafından temel ve üst modellerde kullanılıyor. İki motorun da mild hibrit versiyonları var. P S A tarafında tam elektrikli versiyonlar da üretiliyor ve bununla birlikte plug-in hibrit versiyonlar da üretiliyor. Renault tarafında bu görmüş olduğunuz otomobilin üzerindeki motor yüz kırk beygirlik. Bu aslında mild hibrit bir otomobil. yüz otuz beygirini alırsanız standart bir motor geliyor. yüz kırktan itibaren mild hibrit olarak geliyor. Zaten ruhsat kayıtlarına bakarsanız elektrikli benzin diye adlandırılıyor. Şimdi şöyle istersen abi Otoplus'ın hazırlamış olduğu buradaki satış detaylarına bakalım. Burada formlar var. Burada gözüken bilgilerde aracın model yılı, iki bin yirmi model Renault Captur bir üç Icon, kilometresi, ne yaktığı, cinsi, hata boya ekspertiz durumu ve satış fiyatı. Mesela bu arabanın fiyatı yedi yüz yirmi bir bin liraymış. Hemen Peugeot tarafına geçelim. Bakalım iki bin sekizin özellikleri neler? Ben aslında bu şekilde kartları, bilgi kartlarını çok seviyorum. Burada her şey yazıyor. Burada da iki bin yirmi iki model Peugeot iki bin sekiz bir iki Allure, beş bin yedi yüz kilometrede hatasız boyasız ve otomatik şanzımanlı olarak yazıyor. sekiz yüz altmış dokuz bin lira bu otomobilin satış fiyatı. Opel tarafına geçtiğim zamansa Mokka'da, ya Mokka'nın da bilmiyorum ama bana çok sportif geliyor bu tasarımı. Evet, Mokka birazcık boyut olarak küçük diğerlerine göre ama gerçekten çok sportif. iki bin yirmi bir model bir iki G S Line diye geçiyor. altı bin kilometrede ve otomatik şanzımanlı bir otomobil. Bunun satış fiyatı da yedi yüz elli bir bin lira olarak belirtilmiş burada. Şimdi bu üç otomobilin arkasına doğru geçelim. Bagaj hacimlerine bir bakalım. Çünkü bu otomobilin alıcı kitlesi bagaj hacimlerini ve bagaj şekillerini çokça fazla önemsiyor. Oradan iç detaylarına biraz geçelim ve ben en sonunda size fikirlerimden bahsedeyim. Arabaları anlatırken bahsetmem gereken birkaç detay daha var. Eğer bu arabaları Otoplus'tan satın alırsanız mesela her otomobilin üzerinde yazdığı gibi yirmi bin kilometre ve bir yıl garanti sunuyor. Bu gerçekten ikinci el otomobil alacağınız birçok yerde bulamayacağınız bir detay. Mesela benden alsanız ben böyle bir garanti sunamam. Ama kurumsal bir firma bu otomobilleri alırken bağımsız ekspertizlerce arabalar inceleniyor ve bu arabalarla ilgili bütün detaylar alış sürecinde size söyleniyor. Mesela evinde, kanepende, koltuğunda otururken Otoplus'ın sitesini açtığın zaman burada aracın en ufak çiziğini, en ufak eksiğini dahi görebiliyorsun. Türkiye'nin farklı bir şehrinden başka bir şehre araba almaya gideceğin zaman aslında gitmeden arabayı incelemiş ve bütün detaylarını görmüş oluyorsun. Bu yirmi bin kilometre bir yıl garantiyle beraber Otoplus'ın sunduğu bir güzellik daha var. Arabayı aldın.
Götürdün. Sen arabayı kullanacak evin başka bir ahalisi, herhangi biri beğenmedi, hoşuna gitmedi. yirmi gün beş yüz kilometreye kadar iade hakkın saklı tutuluyor. Bu da sektörde verilebilecek en güzel güvencelerden bir diğeri. Şimdi arkasına doğru geçelim ve detaylara bakalım. Arkasına geçtiğim zaman Captur'da da iki bin sekizde de Mokka'da da çok güzel led aydınlatmalar var. Bu led aydınlatmalar otomobilin ön taraflarında da vardı. Tabii bu donanım paketlerinde standart ledler geliyor. Zaten segmentte B crossover olduğu için biraz doldursan da öndeki led aydınlatmalar standart olarak geliyor. Ama eğer sportif versiyonlarını, biraz daha opsiyonlu versiyonlarını alırsanız bu ledler değişebiliyor. Artık günümüzde değişen teknolojiyle beraber otomobilin etrafındaki ışık süslemeleri ve led aydınlatmaları gerçekten çok dikkat çekici oluyor. Bu üç otomobilde de bu detaylar çok dikkat çekici. Captur'un arka tarafta biraz daha kaslı bir yapısı var. Buradaki stop lambaları kenarlara doğru köşeli bir hat çiziyor ve aşağı iniyor. Alt taraftaki renkli detaylar da bunu destekliyor. iki bin sekize geçtiğim zaman arkadaki bu aslan pençeleri oldukça sportif ve güzel gözüküyor. Yine buradaki siyah piyano bile kuşak arabanın karakterini ve kaderini değiştiriyor. Tabii bu yüz otuz beygirlik versiyon olduğu için çift çıkış egzoz geliyor. Bu motorun bir de yüz beygirlik versiyonu var. Onu alırsan tek çıkış egzozla beraber geliyor. Şimdi Mokka'ya geçelim. Mokka tarafında bu siyah zeminli yazılar, tabii G S Line'da geliyor bunlar. Bence otomobile çok fazla sportiflik katmış. Yine üç boyutlu efekti verilen bu stop lambalarda aynı sportifliği destekliyor ve buradaki ledler diğer otomobillere göre çok daha belirgin yanıyor. Bu otomobil ledlerini beğeniyorum. Mokka'da bagaj kapağı tampon kısmından açılıyor. Buradaki tuşa basıp açabiliyorsun. Bu otomobil bagaj hacmi anlamında bu üçlünün en gerisinde olan versiyon. üç yüz elli litrelik küçük bir bagajı var. Aslında eskiden C segmenti hatchback otomobillerin bagaj hacimleri bu civarda oluyordu. Artık B crossover'larınki böyle oluyor ama rakiplerinin bagaj hacmi buna göre biraz daha büyük. Mesela iki bin sekize gelelim. iki bin sekizde dört yüz otuz dört litre ve Captur'da da dört yüz yirmi iki litrelik bagaj hacmi bulunuyor. iki bin sekizin bagaj hacmi gerçekten C sedanlarla yarışabilecek kapasitede ve alt tarafında bir alan var. Burayı aşağıda indirebiliyorsun. Kullanışlı bir bagaj zemini var. Zemin de oldukça kaliteli. Opel tarafının bagaj alanı da gerçekten benzer kalitede. Zaten kenarda kullanılan malzemeler yine Stellantis, birbirleriyle aynı. Fakat zemin kısmı bunda daha güzel. Captur'un bagajı şöyle açalım. dört yüz yirmi iki litre. Bana göre bu otomobiller arasında en kutu gibi olan bagaj bu. iki bin sekizin bagajı biraz böyle içeri doğru uzundu. Bu biraz daha kutu gibi. Biraz daha karemsi bir tasarım var ve bunun zemini de gerçekten kaliteli yapılmış. Bu üç aracın arka yaşam alanlarına kısaca bir bakalım. Arka yaşam alanı bizim için çok önemli. Çünkü B crossover tercih eden kitle yaşam alanına ve bagaj hacmine dediğim gibi çok önem veriyor. Otoplus'tan bahsetmişken şu detaydan bahsetmeden edemeyeceğim. Eğer Otoplus'a kendi aracınızı getirip takas yapmak isterseniz yüzde bir takas desteği sunuyor. Artan otomobil fiyatlarını düşündüğümüz zaman yüzde bir takas desteği güzel bir paraya tekabül ediyor. Bununla beraber gördüğünüz gibi biz de bu otomobilleri burada gelip detaylı bir şekilde inceleyebiliyoruz. Siz de alacağınız arabayı hem internette ekran başında hem de burada detaylı bir şekilde inceleyebiliyorsunuz.
Ve sürpriz herhangi bir masrafla karşılaşmıyorsunuz. Bununla beraber bu alış satış sürecinin tamamını otoplus hallediyor ve isterseniz sigorta, kasko çözümlerinizi yukarıda gösterdiğim gibi aracı alırken burada yapabiliyorsunuz. Noter de bunun içine dahil. Bu arada ben bu otomobillerin sıfır yüzlerinden bahsetmedim. Mokka dokuz nokta iki saniyede sıfırdan yüz kilometreye çıkabiliyor. İnanır mısınız, bir üç motor olmasına rağmen Captur'da dokuz nokta iki saniyede sıfırdan yüz kilometreye çıkabiliyor. Aslında Captur'un şanzımanı da çift kavramalı E D C şanzıman. Ona rağmen dokuz nokta iki saniyede sıfırdan yüz kilometreye çıkabiliyor. Ama yüksek süratlerde kaçışı Captur'da biraz daha güzel. Benim daha çok hoşuma gitti. Daha dinamik bir sürüşü var. Mokka'nın da öyle. iki bin sekiz ise bu ikisinden liderliği alıyor. dokuz nokta bir saniyede sıfırdan yüze çıkabiliyor. Şimdi şöyle arka ve ön yaşam alanlarına bir bakalım. Captur'un arkası tepesinde üç tane, önde de iki tane aydınlatmayla bezenmiş. Burada havalandırma menfezi, iki tane U S B çıkışı, büyük bir şaft tüneli. Kol dayanağı yok. Bu donanım paketinde kol dayanağı olsa güzel olurdu. Aslında üç tane kafalık var ama bu araba dört kişilik. Koltuğun minderi gerçekten güzel, geniş bir yapısı var. Buradaki diz mesafesi ve baş mesafesi de gayet iyi. Ve bununla beraber koltuklar yarı deri, döşemeli. Tabi bu deriler suni deriler. Bu segmentte tam deri malzemeler pek kullanılmıyor. Kapı üstü malzemeleri de yine sert plastik ama kolumu dayadığım yerler yine suni deriyle bezenmiş. Arkada da şöyle fileler var. Hızlıca iki bin sekize geçelim. iki bin sekizin arka mekanına Captur'dan sonra oturduğumda dikkatimi çeken detay, burası bana biraz daha dar hissettirdi. Özellikle minder uzunlukları. Burada kullanılan deri malzemeler Captur'a göre bir tık daha zayıf gibi geldi. Fakat diz baş mesafesi oldukça benzer. Bu otomobilde cam tavan sunulması gerçekten güzel bir detay. Captur'da ve Mokka'da cam tavan alamıyorsun. Cam tavan bayağı bir ferahlık katıyor ve bununla beraber arka havalandırma bu otomobilde mevcut değil. Yine burada da kocaman bir şaft tüneli var. Buna da iki kişi oturabilir. Fakat arka yaşam alanında Captur bu otomobilden daha güzeldi. Bir de bundaki aydınlatmalar sağda solda yer alıyor, iki tane. Şimdi Mokka'ya gidelim. Mokka'da bir şey dikkatinizi çekti mi? Sırtlıklar biraz daha dik. Minderler iki bin sekizle aynı. Zaten koltuklar neredeyse aynı iki bin sekizle. Diz baş mesafesi evet yani iki bin sekiz gibi. Ama tavanı simsiyah. Arka tarafta boğuk bir hava var. Buradaki deri malzemeler de aslında sanki iki bin sekizdekinden bir tık daha kaliteli gibi hissettirdi. Ve bu otomobilde de havalandırma menfezi yok. İki tane U S B çıkışı mevcut. Şöyle önlerine bir bakalım. Mokka'nın kolum dayayacağım yerleri arkada sert plastik. Diğer ikisinde deri bir malzemeyle, yani yarı deri bir malzemeyle kaplanmış. Mokka'nın iç mekanı bayağı bir küçük. Yani çok geniş bir mekanı yok ama buradaki tasarım hoşuma gidiyor. Sportif detaylar var, karbon detaylar var. Aslında pistte kullanmalık bir hız canavarı gibi hissettiriyor içine bindiğim zaman bu araba bana. Burada e-toggle şanzıman artık P S A grubu e-toggle'lara geçti. E-toggle şanzıman güzel bir detay. Direksiyon bana göre bu tasarımda biraz eski kalmış. Donanımlarından çok bahsetmeyeceğim. Genel tasarımından ve boyutundan bahsedeceğim. Çünkü donanımları kişiselleştirebiliyor. Bu üç otomobilin donanım standardı da gerçekten yerinde. Özellikle P S A grubunun ürettiği otomobillerin donanım standartları daha iyi oluyor. Çarpışma önleme gibi asistanlar standart geliyor. Ama Captur tarafında da kullanışlık biraz daha iyi gibi geldi benim gözüme. Burada küçük bir kol dayanağı, iki bardaklık, yine şerit takip çarpma önlemi gibi detaylar var. Geri görüş kamerası, burada da dijital bir kadran yer alıyor. Şöyle tuş biraz uzakta ama şöyle bastığım zaman ekranları uyandırdığımda böyle bir alan beni karşılıyor. İçerisi çok fazla siyah. Bu otomobilde en çok şikayet ettiğim nokta içerisinin siyah olması ve tavanın gözümün önüne doğru geliyor olması. Şimdi iki bin sekize bir geçelim. iki bin sekizin iç mekanına oturduğumda Opel'den sonra dedim ki oh be. Hakikaten buradaki iç mekan Opel'e göre gayet rahat. Buradaki alan yine Opel gibi bolca piyano bilekli, e-toggle şanzımanlı. E-toggle'ın arkasında bir ped var sadece bunda. İki bardaklık küçük bir kol dayanağı. Şu kısmı çok benziyor. Ama üst kısmına girintili çıkıntılı biraz da yüksek bir tasarım var. Tasarımı biraz böyle geniş almışlar. O yüzden geniş geniş oturabiliyorsun. Bunda da yükseklik hissiyatı yok. Bu da station wagon bir araba gibi hissettiriyor açıkçası. Öyle bir dezavantajı var. Yine bunda üç boyutlu burada gördüğünüz ekran var. Bu üç boyutlu ekran üç bin sekizde de yok mesela. Oldukça güzel gözüküyor. Farklı açılardan farklı şekilde gözüküyor. Hoşuma giden bir detay oldu. Ekranlar yine Opel'deki gibi X'te Stellantis olduğu için siyah temalı. Captur'a geçelim. Captur iyi Captur. Captur'un iç mekanına geçtiğimde Peugeot iki bin sekizden biraz daha dolgun, biraz daha yüksek bir konsol beni karşılıyor. Konsolun uzun olması da bana göre avantajlı bir detay. Burada multimedya ekranı ve klima panellerine ulaşım biraz daha kolay. Bunda yüksek bir konsol var. Bu yüksek konsoldan vitese ulaşım da daha kolay. Yine bu otomobil de çok geniş bir otomobil değil tabii diğerleri gibi ama buradaki yaşam alanı biraz daha çok kişiye hitap edecekmiş gibi geliyor. Yine bardaklıkları burada ve ince küçük bir kol dayanağı var. Dijital kadranlar burada ve dijital bir ekranı var. Bu ekran da yine siyah temalı. Yani yeni birçok otomobilde siyah temalı ekranları daha fazla göreceğiz gibi gözüküyor. Bu üç otomobilin kıyaslamasını size gösterdikten sonra ben de kendi zihnimdeki kıyaslamayı yapayım. Ben bugün bu üç otomobilden birini alacak olsam, piyasa şartlarını düşünüyorsam çok yüksek ihtimalle iki bin sekiz satın alırdım. Fakat gerçekten sürüş deneyimini, güzel bir motor sesini, yüksek süratlerde güzel bir performansı düşünüyorsam Captur modelini satın alırdım. Captur'un hem bagaj hacmi gayet güzel, iki bin sekizde yakın, hem yaşam alanları daha düzgün ve güzel dizayn edilmiş. Bu üç otomobilden eğer çok sportif ve tarz bir otomobil alacak olsam Opel'i tercih edebilirdim. Evet, çok tarz bir otomobil, çok sportif bir otomobil. Özellikle önündeki bu yeni vizör tasarımı, L E D aydınlatmaları çok güzel gözüküyor. iki bin sekizin öndeki bu aslan pençeleri de çok güzel ama Captur dış tasarımdan ziyade kullanışlık olarak her zaman daha çok dikkatimi çeken bir otomobil. Bu seçimin en büyük nedenlerinden bir tanesi de dört silindirli bir üç turbo T C E motoru. Çünkü bu motor gerçekten çok güzel çalışıyor. Bu üç otomobili birlikte gezdik ve ben de kendi şahsi fikirlerimi söyledim. Şimdi Otoplus'ın ekspertiz bölümüne doğru bir gidelim isterseniz. Bakalım ekspertiz bölümünde neler var. Birazcık bahsedelim, konuşalım. Bu arabaları alırken bu arabaların ekspertiz süreçlerinde neler yapıyorlar onlardan bahsedelim. Otoplus showroom'unu bayağı bir gezdim. Şöyle baktığımda gerçekten her segmentten ve her modelden otomobil sunuyor bize. Otoplus'a arabanızı satmak istiyorsanız Letgo uygulamasına girip sol üst köşedeki Otoplus sekmesine tıklıyorsunuz.
Burada otoplus web sitesinden arabanı sat sekmesine tıkladığında araç bilgilerini girerek ön teklif alabiliyorsun. Ön teklif aldıktan sonra detaylı görüşmek için otoplus merkezlerinden randevu alıp arabanı buraya getirebiliyorsun. otoplus merkezinde bağımsız bir ekspert tarafından aracın detaylıca inceleniyor ve verilen fiyat sana uyuyorsa hızlıca noter işlemleri halledilip paran hesabına yatırılıyor. Ekspertize bir bakalım. Ekspertizi çünkü ben de merak ediyorum. Gerçekten ekspertiz ülkemizin kanayan yaralarından bir diğeri. Abi baksana, her segmentten, her modelden araba var. Bunları da böyle ayrı ayrı güzel düzenli bir şekilde koymuşlar. Gezerken kafan karışmıyor. Senin Captur'dan bir tane daha var abi. Sana da buradan bir Captur almıştık babana. Aynı renginden bir de. Gerçekten bu araba eski Captur'da güzel bir araba. Şöyle ekspertize doğru gidelim. Ekspertiz muhteşem sessiz bir çalışma alanı. Ben normalde çok sesli yerlere alışkın olduğum için burası bana acayip sakin geldi. Çok güzel, huzurlu bir de ortamı var. Burada oturacaksın, takılacaksın abi. Şöyle bakalım ekspertizi nasıl yapıyorlar? Dediğim gibi bağımsız kuruluşlar tarafından yapılıyor Otoplus'ta ekspertiz. Merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk. Ekspertizle ilgili sizden bilgi almak istiyoruz. Nasıl bir ekspertiz süreci geçiyor Otoplus'ta?
Tabii ki.
Onu öğrenmek istiyoruz.
Tabii ki hemen verelim. E, müşteri aracını buraya getirdiği zaman aracın boya, kaporta boya kontrollerini yapıyoruz. Motor mekanik kontrollerini yapıyoruz. O B D beyin testi kontrollerini, alt kontrollerini, gerekli bütün kontrolleri yapıyoruz. Yaklaşık bin bir tane noktaya bakıyoruz. Nasıl
Ekspertiz süreci bittikten sonra satış tarafına teslim ediyorsunuz. Aslında sistem şöyle çalışıyor. Ekspertize bakan sadece ekspertize bakıyor. Satışa bakan sadece satışa bakıyor. Bu da güvenli bir sistem oluşmasına sebep olan detaylardan bir tanesi.
otoplus merkezlerinde araçlar temizliğe uygunsa ekspertize direkt başlanıyor. Fakat getirilen araç temizliğe uygun değilse otoplus merkezinde basit temizliği yapılarak ekspertiz süreci başlıyor. Getirilen araçlar boya ve değişen kontrolünden önce diagnoz cihazına bağlanarak kontrol ediliyor. Ekspertizde öncelikle araç genel bilgileri tespit ediliyor. İç aksam kontrolleri yapılıyor. Boyanmış ve değişen parçalar kontrol ediliyor. Mekanik kontroller tamamlanıyor ve en sonunda ekspertiz raporu sisteme kaydediliyor.
Bugün Otoplus'la birlikte çok güzel üç otomobilin kıyaslamasını yaptık ve Vega A V M otoplus merkezini gezmiş olduk. Ekspertiz sürecinden, garanti süreçlerinden bahsettik. Bence çok faydalı, güzel bir video oldu. Umarım siz de bu videoyu beğenirsiniz. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, altına yorum bırakmayı ve Otoplus'ı takipte kalmayı unutmayın. Görüşmek üzere.